Arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte adada hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok. Sadece Dodom var. Hiçbir şeyim yok, Dodom var. Nasılsın? Bakın Dodom. Hiçbir şeyimiz yok. Dodomuz var sadece. Bizim elimizde bir tane kazma var. Ve bu kadar. Hadi bakalım bugün adada hayatta kalabileceğiz mi arkadaşlar? İnşallah kalırız. Şimdi Dodo'dan bir geçelim. Bakalım neler var. O ne? Dur o raptor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adada dinozor var. Hadi şun arkadaşlar, dinozoru öldürmeye çalışalım mı? Dodo saldır. Dodo birazcık uzakta kalmışsın. Bana ne oluyor bu? Sana bak, sana. Sana bak, sana hiç inmiyor sanki. Sana inmiyor sanki arkadaşlar. Sanki sana inmiyor lan. İnmekten. İnmekten güzel Dodo'nun kapışması. Ben ölmek istemiyorum. Hadi sen arkadaşlar yapayım. Şunu öldür. Bakın. Çanlarımıza bakın. Yok, yapamıyorum bunu. Bunu yapamam. Hem Dodom öldü hem ben. İçimde hiçbir şey yok. Dodo. Gel oğlum. Arkadaşlar, bu oyuna da uğraşmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Benim bayrağım niye yabancı böyle? Ben Türk yok mu? Türk bayrağını yapmak istiyorum. Türk bayrağı yok. Arkadaşlar Türk bayrağı yok. Türk bayrağı. Neredesin Türk bayrağı? Türk bayrağı yok. Her bu olsun bari. Oğlum senin niye bu kadar az?
Ah, bu da olmadı. Bardak olarak bu olsun. Şimdi düzeldi mi? Aa, zaten Türk bayrağımız. Bir de şu dodomu öldür bakayım dinozor. Tamam. Dinozor dur. Yumurta çalmam gerekiyor. Dinozor dur, dinozor. Dinozor dur. Elimi çilen arkadaşlar baksanıza. Elimi çilen o ağaç kırıyorsun. Her bunu kırayım bari. Yok, tabii ki de onu kıramam lan. Dur la. Bunu kırabilir miyim? Ya. Yumurta bulmam lazım bir. Dodo'nun siren yumurtasını bulmam lazım. Dodo'mu çağırmam lazım. Nereye gidiyorum ben? Aa. Bizi öldüren halana doğru gidiyorum. Bu ne lan? Teşekkürler yumurta için. Yok, yumurta vermemiş. Ya ben buna doğru, buna gitmek istiyorum. Dur. Doğru mu gidiyorum? Şimdi doğru mu gidiyorum? Peki şimdi? Şimdi. Herhalde doğru. Evet, doğru. Buradan çıkıp yapmam gerekiyor tabii ki. Çabuk. Bir saate doğru mu diyor? Evet.
Yalnız bir sıkıntı var. Kayalıklar nasıl geçecek? O sıkıntının sizi bence. Hemen. Ya arkadaşlar. Kamp ateşimiz. Tamam, şurada kamp ateşimiz. O zaman biz bu tarafa gideceğiz herhalde. Kayalıkların üstünden mi atlayacağız? Nasıl geçeceğiz kayalıkları? Baksanıza arkadaşlar. Resmen dinozor lan bu. Biz kaç tane geçti? Canıma bakın. Hemen şu dinozoru bir inceleyeyim ya. Bir inceleyeyim. Altına mı? Evet, hadi kaçalım. Hadi kaçalım. Vallahi arkadaşlar dinozorlar bayağı vuruyor. Ben sadece bu oyunda dodoları kesebiliyorum. Bakın göstereyim size. Dodoları kesebiliyorum ama bu candan kesemiyorum. Ama kesebiliyorum ya. Evet, dodoları kesebiliyorum. Ama sadece dodo. Ya da dodoları bile kesemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dodoları bile kesemiyorum. Hiçbir şey kesemiyorum ya, canıma bakın. En güçlü sağlam diye arkadaşlar, en güçlü sağlam diye bir çeçen ne valla doğru söylemek gerekirse valla o öyle olur. Valla olur. Aa, geçiyor.
Neyse bu ağacı kesebiliyor muyuz? Yok. Hadi elimizden ağacı keselim. Lan arkadaşlar la açlıktan öleceğim la halanlar çalatından. Ya açlıktan ya halanlar çalatından bilmiyorum. Birisi dokunca ölürüm. Allah. Allahümme salli ala. Gelme. Yok, istemiyorum hiçbirisini. Yok. Şimdi bu halen daha çok ölüyor. Dur la. Ben oyunun sesini kısmak istiyorum. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım. La da kısma çakmadım. Ya kısmayayım ya. Hadi bakalım. Sanırım açlıktan gideceğim arkadaşlar. Sanırım açlıktan gideceğim. Ya da yine halenler tarafından. Bakınızı öleceğim. Hadi beni öldür de evime gidin ya. Öldür beni evime gidin. Lan evim değil burası benim. Aa, evim evim. Burada bakın şurada ateşim var evim. Böyle bunu da kesin. Yeah, my boy. Yeah, my boy. Let's go.
Lan o ne? O küçük şey. Arkadaşlar merak ettim. O küçük şey ne? He, benim elim. Ben bunu geri gelmek kesiyorum. Neden bilmiyorum. Ya gece gündüz ölüm. Aa, şu deliğe gidelim mi arkadaşlar? Hadi deliğe gidelim. O deliği merak ettim. Elimi göremiyorum. Dur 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 dur. Boğulacağız, boğulacağız. Boğulacağız lan. Lan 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 lan. Çık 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 çık. Çık. Tekrar geleceğim. O çatı merak ettim arkadaşlar. Tekrar geleceğim. Bakın beni göremezler artık. Bakın. Bakın şimdi gelemezler ha. Arkadaşlar şuraya girebilseydim gelemezler beni. Şimdi de gelemezler. Lan gelemezler basmayı boğulacağım lan. Yukarı çık yukarı. Hiçbir tane yumurtam yok. Yumurta bulmam lazım. Yumurta bulmak lazım. Yumurta bulmam lazım. Her cinsten olur. Ama bir tane olsun. Nur, nur. Lan ne oldu?
Niye atamıyorum bunu? 50 dolar. Vermem sana 50 dolar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bye bye.